Arkadaşlar, bugün sattığımız ürünlerin tanıtımını yapacağız. Bu zamana kadar yaptıklarımız domates salçası, biber salçası, pul biberdi. Buna bazı ilaveler yaptık. Biber salçasının acı biberi de var, tatlı biberi de var. Şöyle bakın, gayet güzel bir salça arkadaşlar. Tadı da gayet güzel. Ekmeğe sürüp de yiyebilirsiniz. Şöyle mesela yiyebilirsiniz. Şu da domates salçası, görüyorsunuz. Yine rengi, kokusu, kıvamı gayet güzel. Bunu da bu şekilde yine ekmeğe sürüp yiyebilirsiniz. Yemeklerde yiyebilirsiniz. Bu şekilde de yiyebilirsiniz. Aynı çikolata yer gibi güzel bir tadı var. Şimdi şu pul bibere gelince, pul biber çok kaliteli arkadaşlar. Doğal bir pul biber ve o kadar acı ki anlatamam. Şimdi bak oğlum, beni yakından çek. Şöyle. Yani herhangi bir ter falan yok. Şimdi ben bu pul biberden şöyle azıcık yesem arkadaşlar, 2 dakika sonra terlemeye başlarım. O kadar ki acı bir biber. Acı olmasının yanında da o kadar ki lezzetli bir pul biber. İncirlerimiz var. Cevizlerimiz var. Önce cevizlerden bir başlayalım. Şöyle. Cevizler arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet güzel. Olgun. Şöyle. Boş yok demeyeceğim. Her cevizde boş çıkar arkadaşlar. Her cevizde boş çıkar. Boş yok diyen boş konuşur. Çürük yok diyen boş konuşur. Ama ne kadar çürük var, ne kadar boş var, cevizin kalitesini o belirler. Gördüğünüz gibi cevizlerimiz gayet güzel, gayet kuru bir ceviz.
Görüyorsunuz. Yani bunun içine açıp bakma şansımız yok bizim. Anca böyle kırarak içini açıp bakabiliyoruz. Cevizimiz bu şekilde. Ha, renk. Renk olur. Her türlü olur. Şimdi arkadaşlar biberimizi şöyle azıcık yemiştik. Şu kadar bile değildi. Ne yaptı bu biber bizi? Terletti arkadaşlar. Görüyorsunuz teri. Siz 100 liralık, 200 liralık 1 kilo biber alırsınız. Bir avuç atarsınız. Yemeğe bir faydası olmaz. Bir avuç atacağına azıcık bir biber at. Yemeğe aynı tadı verecek. Acılığından da konuşamaz olduk. Biber gayet güzel. Şu domates salçasının kilosu arkadaşlar 150 liraya satıyorduk bugüne kadar. Bundan sonra toptan fiyatına 100 lira arkadaşlar. Bu biber salçasının kilosunu biz 200'e satıyorduk. Bundan sonra 150 lira toptan fiyatına arkadaşlar. Bunu biberin acısı da var, biber salçasının tatlısı da var. Sipariş ederken acı biber salçası ya da tatlı biber salçası diye sipariş etmeyi unutmayın. Şimdi ağzımızı tatlandıralım. Bu da Aydın'ın inciri arkadaşlar. Şöyle kurutulmuş görüyorsunuz. Bu bizim zamanımızda kesilirdi. Şu şekilde ikiye ayrılırdı. İyice kurutulurdu. Şimdi öyle kuruttuğun zaman vatandaş çok sert olmuş diyor. Onun için bu şekilde kurutma yapıyorlar. Bu incirimiz gayet güzel. Şu gördükleriniz çiçektir arkadaşlar. Çiçek ise nedir? Şifadır. İncirin balı, incirin çiçeği, incirin lezzeti, incirin kokusu çok mükemmel arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz yerden alalım. İncir gayet güzel kurumuş bu yapısında. Çünkü bazı incirler var. Yani kilo yapsın diye az kurutuluyor. Az kurutulduğu zaman da sizin evinize geldiğinde bozulma ihtimali yüksek. Bu iyi bir kurutmadan geçmiş. İyi kurutulmuş. Yani size incirin yenilecek yeri kalmış. Suyu kalmamış. Suyu gitmiş, buhar olmuş. Bazı incirler görüyorsunuz böyle. Yani tüm incir ne kadarsa kurumuş incir de ondan birazcık küçük. Sadece 2-3 gün güneşte bırakılmış. Ondan sonra kuru incir diye piyasaya sürülüyor. Ama bu incir arkadaşlar gördüğünüz gibi gerçekten Artık suyunu bırakmış kaliteli bir incir. İçini açıyoruz, gayet güzel. Yiyoruz. Biberin acısını almam lazım arkadaşlar. Yoksa biber bizi mahvedecek. İncirimizin fiyatını zannedersem söylemedik. İncirin kilosu arkadaşlar 1000 lira değil, 800 değil, 700 değil, 600 değil, 500 değil. O fiyata satanlar da var. İncirin kilosu 400 lira arkadaşlar. Buradaki her şey sizin bütçenizi düşünerekten yapılmış, piyasalandırılmış ürünler. Aydın incirimizin kilosu 400 lira. Cevizimizin kilosu 250 lira. Kuru, ince kabuk. Tekrar söylüyorum, domates salçamızın kilosu 150 liraydı. İndirim yaptık, 100 oldu arkadaşlar. Biber salçamızın kilosu 200 liraydı. İndirim yaptık, toplam fiyatına 150 lira oldu. Pul biberimizin kilosu 400 lira arkadaşlar. 100 liralık, 200 liralık, 300 liralık pul biberlere aldanmayın. Bu pul biberin piyasadaki değeri arkadaşlar 600, 700, 800 lira. Şimdi biz bunu 400 liraya veriyoruz. Gayetten güzel. Şu incirin de yemesine doyum olmadı. Yani çok güzel bir incir arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ederim. Kilosu 400 lira. Yemediğine değmez. İçi gayet güzel. Gördüğünüz gibi tam kurumuş. Mükemmel. Diyeceklerim bu kadar. Siparişlerinizi beklerim. Bütün telefon numaralarım, iletişim adresim yorumlarda atacağım veya videonun içerisinde atacağım. Oradan bulup bize sipariş yapabilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var. Biz Kahramanmaraşlıyız. Kahramanmaraş'ın dışında sipariş vermek isteyen olursa Kargo ile gönderebiliriz ama biz şu anda güçlü bir firma değiliz. Yapımız zayıf, esnaf değiliz. Evden satış yapıyoruz gördüğünüz gibi. Biz ödemeyi peşin alıyoruz. Siz adresinizi yazıyorsunuz, gönderiyoruz arkadaşlar. Bunun münakaşasına girmeye şu an için gerek yok. İleride inşallah biz de kapıda ödeme yaparız. Adresim belli, telefonum belli. Bu zamana kadar bir sıkıntı çıkartmadık kimseye. Hepinize teşekkür ederim. Eğer alırsanız afiyet olsun.